Merhaba, ben Erçin Bıyık, endüstri mühendisiyim. Yaklaşık 20 senedir Opet Fuchs Madeni Yağ AŞ'de çalışmaktayım. 25 senelik madeni yağ sektörü tecrübem var. Yaklaşık 20 seneden beri Opet Fuchs'ta çok çeşitli görevler aldıktan sonra en son olarak satış ve pazarlamadan sorumlu genel müdür yardımcısı olarak görev yapmaktayım. 1996 yılında Opet Petrolcülüğün kurucuları Fikret Bey ve Nurten Hanım tarafından satın alınarak Opet Petrolcülük işine dahil edilmiştir. 2002 yılında Opet Petrolcülük Koç Holding'le ortaklık yapmış. En nihayetinde de 2012 tarihinde Opet Petrolcülük de Fuchs'la ortaklık yaparak şu anki en son %50'si Fuchs, %50'si Opet Petrolcülüğe ait olan bir şirketiz. Bizim dönüşüm yolculuğumuz aslında 2018 yılına dayanmakta. 2018 yılında şirketimizde yaptığımız bir stratejik çalıştayla iş yapış şeklimizi değiştirme kararı aldık. Bunun neticesinde de e-ticaret platformumuz Fullcheck Shop'u devreye aldık ve bununla beraber B2B müşterilerimize direkt Opet Fuchs Madeni Yağı AŞ olarak ulaşmaya başladık. Aslında biraz da 2018 öncesinden bahsetmem gerekirse bizim Türkiye'de 20 tane münhasır bayimiz vardı. Sınırları çizilmiş, sadece bizim ürünlerimizi satan bayilerimiz. Bu bayilerimiz vasıtasıyla sanayideki hedeflediğimiz müşteriler olan özel servislere, tamirhanelere, yıkama yağlamalara ve istasyonlara ulaşıyorduk. İşte 2018 sonrasında kurduğumuz e-ticaret platformu Fullcheck Shop ile birlikte bu müşterilerimize direkt ulaşmaya başladık. Tabii ki müşteri deneyimini iyileştirmek ve dijitalleşmek bizim hayatımızın en önemli bir parçası oldu. Bununla beraber biz 2018'den bugüne kadar da SAP Commerce Cloud, Service Cloud gibi SAP'nin modülleriyle beraber dijital altyapımızı sağlamlaştırdık. Müşteri deneyimini iyileştirmek bizim için en büyük hedeflerden biri olduğu için CX modülleri olan Emarsys ve C4C'yi de modüllerimiz arasına aldık. Aslında C4C'yi birkaç seneden beri kullanıyoruz. C4C'de aslında yaptıklarımız müşteri şikayetlerini takip etmek, aynı zamanda da müşterilerin pazarlama niteliklerini buradan takip etmek. Aslında SAP'nin CX modüllerini seçmemizin en büyük sebeplerinden biri bu modüllerin kendi aralarında entegre olması, çok kolayca konuşabilmesiydi. Bununla beraber biraz önce de bahsettiğim gibi müşteri deneyimini iyileştirmek en büyük hedeflerimizden olması gerektiği için ve hedeflediğimiz için de Emarsys'i devreye aldık. Emarsys'te yapmak istediklerimiz müşteri segmente edip, müşteriye kişisel kampanyalar dizayn edip aslında şu an sistemimizde tanımlı 14.000 tane müşteriyi 35.000 tane müşteriye taşımak ve sürdürülebilir satışı ve servisi müşterilerimize sağlayabilmek en büyük hedeflerimizden biri diyebilirim.
Opet Fuchs olarak dijital marketing çalışmalarımız 2019 senesine dayanıyor. 2019'da yine SAP'nin Hybris Marketing ürününü on-premise olarak hayata geçirmiş ve kullanmıştık. Bu ürün bize 3-4 sene kadar hizmet etmiş olsa da teknolojinin, trendlerin ve ihtiyaçların sürekli değişmesi sebebiyle biraz outdated kalmıştı. Özellikle sadakat programı tarafında yaşadığımız kısıtlar sebebiyle yeni bir dijital marketing platformuna ihtiyacımız olduğunu düşündük ve arayışlarımıza başladık. NTT Data da tam bu noktada konuya dahil oldu. Ürünü bize detaylı şekilde anlattılar. Hatta bunu birkaç kez yaptılar. Demolar göstererek Emarsys'in kabiliyetlerini tanıma fırsatı verdiler. Bu görüşmelerde ilk izlenimim NTT Data Emarsys ekibinin konuya ve ürüne olan hakimiyetlerinin gerçekten üst düzeyde olduğuydu. Proje süresince de hem ürün hem de genel dijital marketing konularında verdikleri danışmanlık ile bu izlenimi pekiştirerek hem ürün tercihi hem de proje ekibi konusunda ne kadar doğru bir karar verdiğimizi bize gösterdiler. Proje sürecinde yolunda gitmeyen şeyler tabii ki oldu. İş maddeleri bazında gecikmeler ya da teknik engeller yaşadık. Ama sağladığımız sıkı iletişim ve ekibin özverili çalışmaları sayesinde hepsinin üstesinden geldik ve projemizi hedeflediğimiz tarihe yetiştirmeyi başardık. Ama tüm bunlardan daha çok beni memnun eden şey sanıyorum sahiplenmeydi. NTT Data ekibi projeye o kadar sahiplendi ki proje süresince bizi sürekli push ettiler. Öyle ki zaman zaman biz danışmanız da NTT mi acaba işin sahibi diye düşünmedim değil. Sıkı iletişimde kalarak çok keyifli çalıştığımız bir proje dönemi geçirdik. Aldığımız sonuç ve memnuniyetimizi de göz önünde bulundurursam her iki taraf için de başarılı ve güzel bir işbirliği olduğunu düşünüyorum. Proje bitmiş olmasına rağmen kullanım konusunda bize hala destek olduklarını ve güncellemeler ile gelen yeni özellikleri sürekli bize aktardıklarını da düşünürsek işbirliğimizin artarak devam edeceğini söyleyebilirim.